Merhaba hanımlar, Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir modelle birlikteyiz. Modelimiz çok basit ve kolay, herkesin yapabileceği bir model. Şimdi hep birlikte modelimizi birlikte örelim. Modelim iki ve ikinin katları üzerine. Ben iki sıra bir ters bir düz ördüm. Şimdi birlikte örelim. Baş, e, başlangıç ilmeğini aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane artırdım. Ters de düz de ters birlikte aldım. Bir tane artırdım. Modelim yazlık bir model. Çok güzel yazlık yelekler olur, bluzlar olur. Bir tersle, bir düzde bir tersi artırıp ikisini birlikte alıyorum. Bir tane artırdım. İkisini bir aldım. Bir tane artırdım. İkisini birlikte alıyorum. Bir tane artırdım. İkisini bir aldım. Bir tane artırıp ikisini bir aldım ve kenar ilmeği. Arkası da tersini ters, düzünü düz örüp gelelim. Evet hanımlar, ben modelin arkasını ördüm. Tersini ters, bir ters bir düz ördüm daha doğrusu. Şimdi modelin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane artırdım. Pardon, artırmadım. Burada bir tane tersim vardı. Artırdım. Bu düz de tersi tekrar birlikte aldım. Bir tane artırdım. Düz de tersimi sonra tekrar artırıp aynı işlem yapıyoruz. Bir tane artırıp burada düz de tersi birlikte alıyorum. Önce artırıyoruz. İkisini birden alıyoruz. Tekrar artırıp aslında modelimizin tekniği böyle. Bir tane artırıp düz de tersi alıyoruz. Bir tane artırdık. Önce artırıp sonra topluyoruz. Sonra bu ikisini aldık ve kenar ilmeği. Arkasını da birlikte örelim. Anlaşılır olsun.
Kenar ilmeğimiz bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düzümüz, bir tersimiz. Lastik örer gibi tıpkı bir düz ördük. Bir pardon, bunu ters ördük. Ön yüzünden düz düşüyor. Bunu ters örüyoruz. Bunu bunu düz ördük. Bunu ters ördük. Pardon. Düz örüyoruz. Ters örüyoruz. Terslerimizi ön yüzünden düzümüzü ters arkasından, tersimizi de düz örüyoruz. Tam tersi. Karışıklık olmasın. Bir ters bir düz. Bu da kenar ilmeği. Bir işlem yok. Tekrar aynı modeli tekrarlayalım. Kenar ilmeğimiz, pardon, bir tane artırdık. Tersle düzü birlikte düz olarak aldık. Bir tane artırdık. Düzle tersi birlikte düz gelecek şekilde alıyoruz. Artırdık. Bir tane artırdık. Tersle düzü düz gelecek şekilde alıyoruz. Bir tane artırdık. Çok güzel bir model. İnce iple örerseniz daha bir güzel olur. Biz her zamanki gibi kalın iple örüyoruz ki anlaşılır olsun. Bilmeyenler, yeni, modele yeni başlayanlar, örgüye yeni başlayanlar pardon, daha iyi anlasın diye kalın iple örüyorum. Bu her zamanki dediğim gibi örnek amaçlıdır. İsteyen, örmek isteyen bunu daha büyüterek yazlık yelekler örebilir. Ya da mayo üstü çok güzel minik bir elbise olabilir. Arkasındayız. Bir ters, bir düz. Tekrar düz, ters. Pardon, düz, ters.
Arkasında lastik örer gibi örüyoruz. Tersini ters, düzünü düz. Evet hanımlar, ben biraz ördüm anlaşılır olsun diye biraz bir sıra daha örelim ve videomuzu kapatalım. Kenar ilmeğimiz bir tane düz ördük. Bir tane artırıp bir düz de tersi birlikte alıyoruz. Bir tane artırdık, bir düz de tersi birlikte alıyoruz. Bir, bir tane artırıyorum. Düz de tersi birlikte aldık. Bir tane artırdık. Bunu herkes örebilir. Çok basit bir model. Özellikle yazlık bir model. Bunu kalın iple örerseniz güzel battaniye de olur, bebek battaniyesi. İnce iple örerseniz, kalın iple örerseniz güzel bebek battaniyesi olur. İnce iplerle örerseniz güzel yazlık bluzlar çok güzel olur. Bebek kıyafetleri olur. Bir tane de artırıp kenar ilmeğini ördük. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Örgü Dünyası'ndan bu kadar. Hoşça kalın.